Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Birazcık sessiz konuşuyorum arkadaşlar çünkü saat geç olduğu için, hatta şöyle göstereyim, gözükecek mi bilmiyorum. Saat 22.45 arkadaşlar. Ondan dolayı birazcık yani iki tane ordumuz hazır arkadaşlar. Bir tane eğitim iksiri kullanmayacağım muhtemelen. Çünkü kullanmak istemiyorum. Şey yapmıyorum. Klan oyunlarımız bitmek üzere, Allah'a şükür, inşallah 2000 daha puan kasarlarsa bitmiş olacak. Ben iki hesabımda da 10.000 göstermiştim zaten, inşallah diğer videolarımı izlemişsinizdir. Onlar da yapmıştı. 5 dakika önceymişiz. Bak 5 dakika olmuş daha ya. Şansıma tüküreyim. 5 dakika önce girsem oyuna yani. Bu saldırıyı yememiş olacaktım. Adam 3 öfke bir dondurma almış. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Aa, bunların ikisi böyle olmaz ki. Gelen vurursa ikisine de vurur. Şunla şunun yerini değiştir. Ben buna hiç dikkat etmemiştim. Adam ikisinin ortasına dondurma yaptığında fark ettim. Şu ikisi şöyle olsun. Belediyeyi koruyamıyorlar ama böyle de. Şöyle yapınca koruyorlar. Biri o zaman böyle dursun, diğeri şey yapsın. İnternet. Peşimdeler, peşimde. Süper birimler var. Bu arada ne oldu gördün mü? Fark ettin mi? Hı. Belediye binasını bastım. Çok güzel bir geçiş yaptım ama video çekemedim. Bir eğitim iksiri, bir araştırma iksiri, bir eğitim iksiri kullandım. 3 tane iksir kullandım ve çok güzel bir geçiş yaptım. Çok da işime yaradı. Videosunu çekecektim ama çok erken bir saat, ondan dolayı çekemedim. Şu ikisi arkadaşlar bu videoda bitirilecek. Yani en kötü ihtimal birazcık bekleyeceğim. Sonrasında taşla bitireceğim. Hemen gelelim isterseniz saldırılarımızı yapalım. Ama benim şu anda ganimete ihtiyacım yok. Şu anda yani yok. Şuradan göstereyim. Belediye binasında şu ikisini de almam kaldı. Ben şimdi iki inşaatçıyla biriyle araştırmayı şeye gerek yok dediğim. Çünkü burada bir tane var. 1,5 milyon. Tam yetiyor hemen hemen. Hatta 500 bin de fazla geliyor. Sonra şuradan gelen kara iksirleri. Şurada bir tane barbar kralı bir daha basacağım arkadaşlar. Seviyesi bitmesin. Hep basıyorum kral kraliçeyi arkadaşlar. Hiç kral kraliçeyle ben oyun oynayamıyorum arkadaşlar bundan dolayı. Birazcık kötü yan da var tabii ki de. Yani hiç oynayamıyorum ama hiç yani. Kral kraliçe varmış yokmuş. Hiç o şeyde değilim. Ama olsun, maxlansın maksat. Bu arada yeni gelen duvarlarımı da şöyle göstereyim. Tasarımı düzenle. Hepsini kaldır.
Evet. 19 tane duvarcığım kaldı sadece. Yeni gelen duvarlardan. Bunlar da bu arada belediye binası 9'dan kalan duvarlar değil yani. Yani baya baya gelişmiş hali. Sonra şunlar var. Bir tane de şöyle görmek için şundan bastım. Şöyle güzel bir görünümü var. Hatta şöyle bir köşedeki şeyini göstereyim diyecektim. Gösterilmiyor. Hatta gösteririm. Bir saniye. Şöyle gözüküyor köşede de bir tane kafatası falan var. Çok güzel gözüküyor. Şu duvarı da yan tarafa çekeceğim. Şu tuzakları falan video harici ayarlayacağım, yerleştireceğim. Şunları falan hepsini ayarlayacağım. Şu cehennem kulelerini nasıl yapayım sizce? Onu bir söylerseniz sevinirim. Bir de ben kışla, aman kışla demişim. Bu klan kalesini bastım. Bu klan kalesi yükseldiğinde arkadaşlar buraya bir de kuşatma şey gelecek. 5 kademe şey, bir de kuşatma şeyi alabileceğim. Bu benim çok işime gelecek. Aa, biri buna saldırıyormuş. Bir canlı izleyelim. Sonra da iki tane de kendimiz saldırı yapacağız. Arkadaşımız üçlemiş. Elik aman ejderha ile biz de inşallah 5. seviyeye basacağım direkt. Laboratuvarı yükseldiği anda ilk işim ejderhayı basmak olacak. Ya ejderhayı basacağım ya yıldırımı. Çünkü yıldırım basınca artık bir de klan kalesini alırsam 3 tane şey yapabiliyor olacağım. Ama buraya kim daldı? Ben mi dalmıştım? Ya buraya ben işaretimi koymuşum. Saldırımı yapacağım yani. Buraya niye dalıyorsun ya? Niye yani ya? Koymuşum işaretimi. Şuraya bir saldır diyorum. Bir de gözcülük yapayım, bir de karışmasın. Yanlış olmasın. Ben burada hız ve anca alırım herhalde ya. Bir bakacağım. İnşallah daha yükseğini alırım. Hava patlatıcının biri oraya bakıyor, diğeri oraya bakıyor. Arkadan mı girsem? Alır mıyım belediyeyi? Dur dur dur. Kraliçe, kraliçe. Kraliçe bir yere gitmeden hemen şurada bitireceğim. Yıkacağım kraliçeyi. Şu hava savunmasını ya da bırak. Şuradan bir attık. 2. Şöyle bir tane daha. 2 tane attık. Tamam. Onu zaten yakında diye atmadım. Bir şu köşeye bir de şu köşeye attım ejderhalarımı. Şöyle birazcık yolladım. Şöyle yolladım. Yıldırımı kullanmayacağım. Zaten cehennem kulesi falan gerek yok. Aman yok. Ondan dolayı çok da gerek yok diye düşünüyorum. Şurada bir tane dondurma kullansam mı? Arkadakine mi saklasam? İyi gidersek arkadakine saklayacağım. Elektro çıktı. Şurada üçünü. Oha. Kaç tane şey dondurdum.
Ama bu benim neyime yarar? Bak bayağı ejderha birikti. Bir tane vursa var ya. Hepsinin içinden geçer diyordum. Abi elektroyu öldürsenize. Kaç tane ejder toplandı abi. Şaka yapıyorsun sen. Tekte mi kalacağım? Şaka yapıyorsun. Şaka. Şaka bitti. Hadi. Tamam, şaka bitti. Hadi de, tamam, oyunu göster. Hadi. 5 tane. Ya abi şaka yapıyorsun ya. Ya bu ne ya? Bitir savaşı ya. Ya hayvan böyle. Tövbe estağfurullah ya. Adama dedik tekte kalmış diye. Hı, gülme komşuna gelir başına. Şu toplanınca bu klan savaşları bitince geliyor galiba o ganimet bize. 23 şu anda kötü gidiyoruz. Bir şuradan bir bakalım arkadaşlar. Hangisine dalabilirim diye. Aslında buna dalsam mı? Şu iki şeye vurabilir miyim buradan? Bir saniye. Vururum. Evet, şuradakilere vurur muyum? Evet, bunlara da vururum. O zaman 4 tane basamak indirince zaten geriye hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Böyle deyip üçleyemeyeceğim şimdi. İyi izleyin. Kraliçe gel. Gel birazcık daha. Şöyle. Bir tane daha. Çok güzel. Bak, bundan bahsediyorum. Şöyle bir tane daha. Aa, yıkamamışız. Bak. Dedim ya. O zaman onun üstüne doğru ilerleyeceğim. Çünkü arkada kalırsa o canı düşük olsa, aman canı demişim. Seviyesi düşük olsa da o bizim içimizden geçer. Klan kalesi eğer boş çıkarsa bu şeyi üçleyemezsem eğer. Klan kalesi boş mu? Boş değilmiş anası işte. Ya dur bir dur. Dur. Yıkıl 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 hadi yık. Yıkın onu yık. Yık ejderler. Yıktı. Tamam, hava savunması da indi. Şimdi var ya, o klan kalesi yüzünden bu köy üçlenmezse oturur ağlamam. O giderek bir tane güdümlü çıkardı en azından rahmetli.
Bir tane ejderimiz. Şunların bir seviye daha üstü. Bakacağım ne kadar fark ediyor. Ama araştırma yükseltmem lazım değil mi önce? Nefret ediyorum. Üçleyemedik mi? Çift yıldızı al. Aldık çift yıldızı. Abi üçlememiz lazım. Bir saniye, üçlendi ya. Bir üç büyücü kulesi, bir tane okçu kulesi. VS 1, 2, 3, 4, 4 artı 1, 2, 3 tane, 7 tane ejder dememle ikisinin de can gitmesi tam üçlendi ya. Üçlendi. Kuyuda köşede bir şey yok değil mi? Bir tane şey varmış. Hatta bir tane değil. İki tane var. Üç tane varmış. Yok ya, bir dakika var, her türlü yeter. Ben hesaplamıştım, 25 saniyede falan yıkılıyor bir tanesi. Eğer 3'e 2'ye ayrılmasalardı o zaman yetmeyebilirdi işte. Riske girmiş olurdu. Çaprazlamasına daha uzun sürüyor çünkü zaman. Ondan dolayı 2'ye ayrılmasalar köy belki 3 yıldız değildi. Ondan dolayı çok iyi. Bu kadar ejder bile yani köyün üçlenmesi için yetmeyecekti. Kaç dakika olmuş videomuz arkadaşlar? 10 dakika. 10 dakika 10 dakikadır. Şuradan hemen gelelim. Birlik eğitimi. 1, 2, 2 tanesini bastık. Bir şeye bakacağım. Buradan bakılmıyordu. Savaş ayrıntıları da buradan değil, buradan değil. İlk takımım. Heh. Kendi yan hesabıma bakacağım. Orada bir tane saldırı vardı diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyormuşum. Bir de buradaki şeylerimizin tekrarına bakalım. Şöyle bir belediye binası 8 ama buraya belediye binası 8 dersen diğer belediye binası 8'ler. Ben şu anda yeni bastım belediye binası 8'e bu hesapta. Yani basmam biraz şey oldu. Şurada bir öfke kullandım. O şey bayağı güçlü çünkü yani. Neydi? Ejderha binicisi. Bayağı güçlü, bayağı iş yapıyor yani. Alabilirsiniz belediye binası 8'de, ben alacağım. Ben bağış klanlarına girip oradan alıyorum. Normal klanlarda çünkü çok zor ihtimal atmaları. Böyle zaten çok kolay bir köydü yani. Bundan 3 yıldız alamasaydım ben Clash of Clans'ı bırakmam lazımdı yani. Şu köşeden de Barbar Kralı bıraktım ki hasar almasın. Sonra bir tane saldırı yapacaktım. Ondan dolayı. Buradan o Okçu Kulesi'ni de indirdiler. Barbar Kralı da hemen o Okçu Kulesi indiği gibi zaten hiçbir şey kalmadı. Özelliğini bastım. Hızlı bir şekilde bitsin diye bu savaşta böyle bitti arkadaşlar. Zaten bu çok kolaydı arkadaşlar. Hatta ben belediye binası nasıl bastığına da şaşırdım. Bütün şeyleri alması gerekiyordu normalde. Almamış mı? Artık ne olmuş bilmiyorum.
Bir tane de üçlük izleteceğim arkadaşlar size. Derdim ama zaten kendim izlettim. Ben adamı kendim sandım ya. Kafa gitti. 38.yiz biz. Çok gerideymişiz ha. Ucu ucuna giriyormuşuz hatta bu klan savaşına bile. Bak. Burası zor bir şeydi. Hatta ben buradan 3 yıldız alamamış mıyım? 4 kat diyeceğim arkadaşlar, merak ettim. Bak ben bunu görmedim. Ben bunu görmedim. Aa. Ben de ejderlerim nasıl öldü diyorum. Aa. Ejderha bincisini görüp ben oraya öfke ayrıca atmadım. Ondan dolayı sıkıntı ya. Bizim 20. 6. oluyor. Ha? Saldıran 6. bizim klandan, savunan 20. Lan bizim 6. 20.'ye niye dalıyor? Ya şaka yapıyorsun, adamın büyük koruyucusu var. Gidiyor. Hasbinallah ve ni'mel vekil, hasbinallah ve ni'mel vekil. Bir de yeni basmış. Hepsinin 5 şey fazlası var. Ejderler 6. seviye. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Bir de köyü üçleyemiyormuş var ya. 3 ya, her türlü 3 yıldız. Her türlü. Tamam ya, buna bakmamıza gerek yok. Zaten her türlü 3 yıldız. Ejderlerin hepsini atmamış bile. İşte salak. 6. 6. 6. bitti mi? Gidersin 5.ye. 5 çok mu zor? Gidersin 12.ye dalarsın. 12 çok mu zor? 13. En kötü 19'a dalarsın. En azından belediye binası 9 diye. Gidip buna dalmak nedir ya? 8'e dalmak nedir? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tamam. İyi, en azından üçledi. Şeyini aldı, çekildi, gitti kenarına. Bu arada arkadaşlar benim 4 kat yıldız bonusu geldi diye bir yıldız bonusundan benim 1,5 milyon altın iksir geliyor. Çok iyi bir şey yani. Başka yapılacak bir şey yok değil mi? Bir şöyle bakalım klanımıza. Allah, nereye girdik? Tamamdır. Burada bir şey yok. Altıncıyım. Ben bu klandan zaten klan oyunları şöyle göstereyim. Şu klan oyunlarımız bitince şu ödüllerimi toplayacağım. Bu klandan çıkacağım yani. Arkadaşlar birazcık daha geliştirip bunu belediye binası 11'de arkadaşlar. Ya da 12'de ya. Belediye binası 12'de çok güzel yükseltme videosu gelecek bu hesaba. Ama 12'ye de arkadaşlar yani kaç ay var? 3 ayımız var en az. Yani arkadaşlar 3 ay en az. En az.
Okullar açılınca bu kadar fazla video atamayabilirim arkadaşlar. Günlük bir videodan az da atabilirim. Şöyle bir bakayım klana. Başka bir şey yok değil mi? Başka bir de yan tarafa bakalım. Arkadaşlar ben hani dün video çektim. Dur evet onu attım. Tamam, dün video çektim ya arkadaşlar. O videoyu çektikten sonra geldim oyuna girdim arkadaşlar. Bir saniye hemen geliyorum, alarm çalıyor. Bir tane alarm kurmuştum da 11'de. O çaldı arkadaşlar. Saat 11 arkadaşlar, bayağı geç. Ondan dolayı çok bağırmıyorum. Zaten sesim az geliyor, ondan dolayı kusuruma bakmayın. Bunlar değil ya. Videodan sonra arkadaşlar iki tane ard arda 100 şeylik yaptım yani. %100 aldım. Gerçekten hayattaki şansım işte. Konuşurken bir tane şeye girdik. Biz buraya nasıl dalarız? Iz ız. Iz ız. Şeyimiz olmadığı için sıkıntı büyük ama biz daha büyüğüz. Hop şöyle iki tane aldım. Şu şey çok güçlü yani. Ne? Adı gelmedi aklıma. Top muydu? Ne topuydu? Dev top muydu? İşte o top çok güçlü arkadaşlar. Bir vurdu mu arkasındaki hepsi tek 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 yani bayağı hasar alıyor diyeyim en azından. Bayağı bayağı hasar veriyor. Şu normal topun yani bir iki katında falan hasar veriyor. Bak şu şurada ölmüş olsaydı yanıp ölecekti ama şey olmadığı için oha oha yanan bir şeyi bir de kendi yaktı. Yak zaten alev alıyor dünya. Bu arada kazanmışız arkadaşlar. Adam bizden önce bitirmiş. Yüzdem de iyi bir yüzde. Böylelikle kazandığımı anlayabiliyorum. Savaş makinem tamirattayken bile kimse bizi tutamaz. Şuradan elmasımızı da alalım. Bir de ya da ya bitti bitti. Tamam. Şuradan yıldırım değil ya. Şu kendi kendine bir şeyler istiyor. Tamamdır arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. Şu iki tane şey yavaş yavaş bitmek üzereyken, yakmak üzereyken onları elmasla bitirip videoyu da bitireceğim. Hemen geliyorum.